E bizden sonra bu iş çarşıda son. Yok yani.
Yetişen eleman da yok.
Yok canım. Kim yetişecek ya? Sene seksenlerde, yetmiş beşlerde ben e, kaçta açtım? yetmiş dokuzda açtım burayı. sekiz dokuz, sekiz sene e, ustamın yanında çalıştım ya. Aydın bu sanata doyulmuyor. Sanat çok önemli. Seviyor insan mesleğini. Sevmese yapılmaz zaten bu.
Bu nacakçılığın şeysi var değil mi İsmail abi?
Neyse.
Bu hani şeyini falan veriyorsun ya, suyunu, ıvırını zıvırını.
Ha, işte suyunu veriyoruz şimdi.
Hmm.
Yağda su veriyor şimdi bunu.
Hmm.
Her çelik yağda içmez. Her çelik yağda su içmez abi.
Tabii bunun o veriliş şeyine göre de e, ömrü ömrü sa- sağlam oluyor değil mi?
Çeliğine göre. Çeliğine göre değişir o. Yağda su verirsek e, su verirken çelik e, çatlama yapmaz.
Sağlamlık. Ha.
Yağ çatlatmaz. Suyu gidince çıtlak kırılır çelik. Bazı çelikler öyle. Her çelik değil. Çeliğine bilecek. Her nacak çelik kesmez. Suyunun bir tavı vardır. Bu tavında bırakacaksın. Çok e, sert verirsen fırla, yumuşak verirsen döne. Tam kesecek suyu bulacaksın.
Yani küçük bir hata diyorsunuz, kırılmayı şeyi hata gider götürmez diyorsunuz.
Tabii tabii. Götürmez abi. Götürmez abi.
Bunlar el emeği değil mi?
Yani baştan sona ham demirden balta yapıyorsun ya.
Bize e, etraf e, ilçelerden hep nacağa gelirler. Bolu'dan, e, Seben'den, Nallıhan'dan, Göynük'ten. O, oralarda bu sanatı yapan yok ki.
Evet, buralar
Seben'de yok mesela. Nallıhan'da yok. Yani öyle demirci yok. Romokçu, pullukçu her şey var da bu, bu işi yapan yok.
bu iş incelik işi diyorsunuz.
Yani bu iş başka.